Bir kadın daha öldürüldü. Evet sevgili arkadaşlar, bir kadın daha öldürüldü. Her gün yaşanan olayların bir tekrarıydı. Fakat bu kadın ne aldatıldığını zanneden bir erkek tarafından ne de ayrılmak için babasının evine gidip eşin tarafından ne de kıskandığı için sevgilisi tarafından öldürülmedi. Onun duygularına, onun hislerine değer vermediğinden de öldürülmedi. Evet sevgili arkadaşlar, bir kadının öldürülmesi şeriat yüzünden oldu. Sadece saçının bir teli göründü, başörtüsü açıldı diye öldürüldü. Yani o kadının saçları olmasaydı acaba bugün doğan güneşi görebilecek miydi? Nasıl bir adalette, nasıl bir sistemde? Evet, bizim ülkemiz gerçekten cennet bir ülke. En azından kadına kendi devleti ölüm emrini vermedi. Vermiyor, vermeyecek de. Bundan dolayı mutluyuz. Biz cezalar artırılsın derken sözüm ona bazı mollalar Yaradan'ın yazdığını kendi yazdıklarına uyguluyor. Yani Yaradan'ın söylemediği sözleri ya da Yaradan'ın vermediği cezaları kendi vermek istiyor. Böyle bir sistemde yaşamak gerçekten çok zor. Hele hele de kadınsan. Zaten kadın olmak zor. Zaten kadının giydiği, konuştuğu, sözü, hareketi, her şeyiyle kendine dikkat etmesi gereken bir kadın varken bir de bunların kadınlara yapıştırması ya da yaftalaması. Evet, gün ortasında. Sadece saçının bir teli göründüğü için öldürülen bir kadın var. Her ne olursa olsun, her hangi ülkede olursa olsun gerçekten bu bir vahşettir, bu bir kabullenemezliktir. Yaradan'dan dolayı yaratılan her şeyi seviyorsak ve onu korumakla, onu yaşatmakla yükümlüysek bu yapılan gerçekten bir vahşettir. Buna sessiz kalanları da bu sistemi dayatanları da gerisini siz tamamlayın sevgili arkadaşlar.